Yok yok, onu ücret ücret yok. Kabul etmiyoruz.
Bir de bu makineleri bağışlayacaklar.
Dikimini şey yapsın veya sen şöyle yap veya şöyle bir şey yap. Bir tane daha okul bul yanına. Bunların dikimini de olur. O da o finanse etsin. Bu şekilde Körfez'in Yok yok. Biz
Sayın Müdürüm, öne alalım sizi. Arkadaşlar burada daha uygun olacağını söylüyorlar.
Dünyada hem ülkemizde bu Çin'deki malum virüs salgınından ülkemizde ciddi oranda etkilenmiş durumda. Tabii bütün şehirlerde olduğu gibi Kocaeli'de de biz hem İl Sağlık Müdürlüğü olarak hem de valiliğimize bağlı kurumlar ve diğer kurumlar, sivil toplum kuruluşları hep beraber güzel dayanışma örnekleri sergileniyor. Ciddi bir mücadele sergileniyor. Bugün de e, Kocaeli'deki Milli Eğitim Müdürlüğümüzün ve Körfez Barbaros e, İmam Hatip Ortaokulu öğrencilerimizin e, bu anlamda güzel bir dayanışmasına örnek oluyoruz, e, şahit oluyoruz. Sağ olsun oradaki öğretmen arkadaşlarımız bizi çok mütehassıs ettiler, çok e, duygulandık. Güzel bir etkinlik yapmışlar. Yani bizlerin e, ne kadar yoğun çalıştığımızı görerek bizlere destek olmak için acaba ne yapabiliriz diye bir çalışma yapmışlar kendi aralarında. Yani kendi ek ders ücretlerini e, biriktirerek e, bizim bu görmüş olduğumuz e, boks gömleklerini üretiminde kullanacak olan kumaşları almışlar ve beş bin önlüklük e, kumaşı e, kendi aralarında toplayarak satın almışlar. E, onu bugün bize bağış olarak getiriyorlar. İnşallah bu kumaşlardan da Milli Eğitim Müdürlüğümüzün atölyelerinde bunlar dikilecek ve bir iki gün içerisinde halkımızın hizmetine sunulmuş olacak. Ee, Yani bizim ülkemiz çok güzel bir ülke. Ee, Belki Avrupa ülkelerinden, Batı ülkelerinden bizim farkımız burada. Yani çok güzel dayanışma örnekleri sergiliyoruz. Ee, İşte anne babaya, abi kardeşe, dayı yeğene, Anadolu ile büyük şehirlerin çok güzel dayanışması var. Tarihimiz boyunca her türlü zorluktan üstesinden bu dayanışmalar sayesinde çıktık. İnşallah bundan sonra da böyle olmasını ümit ediyorum.
E, malum süreçten dolayı öğrencilerimiz eğitimi uzaktan eğitimle devam ediyor. Öğretmenlerimiz de bu süreçte evlerinde öğrencilerimize destek oluyor. Ama bakanlığımız bu süreçte öğretmenlerin ek derslerini ödemeye devam ediyor. Bizler de e, gün birlik olma günü Kapsamında öğretmenler aldıkları ek dersleri bir bağışta bulundular ve birkaç top kumaş alarak İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağışta bulunduk. İnşallah bu sıkıntılı günleri hep beraber atlatacağız. Ya bizler kamu çalışanları olarak bir bütünüz. İnşallah onların özverili çalışmaları sayesinde bu süreci sıkıntısız bir şekilde atlatacağız.
Yani gördüğünüz gibi bunlar böyle boks
Bunlar günübirlik değil mi Sayın Müdürüm?
gömlekleri. Tabii bunlar tabii hem işte hastanede hem sivil ortamlarda kullanılabiliyor.
Günübirlik olan. Temiz.
Hocam birer tane de siz alın.
Peki.